Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede gereklilik dile getirilmiştir. Gezeceğiniz yerler hakkında bir fikriniz olmalı derken evet bir gereklilik bildirilmekte. Üçüncü cümlede eleştiri yapılmıştır. Ülkemize gelen turistlerden bahsediyor. Hepsinin üstü başı dökülüyor ama ellerinde Türkiye hakkında her türlü bilgiyi içeren kalın kalın kitaplar var derken üstü başı dökülüyor ama hani gezmeye vakit ayırıyorlar ya da Türkiye'yi anlatan kalın kalın kitaplar mevcut ellerinde. Burada bir eleştiri söz konusudur. Dördüncü cümlede bir çıkarımda bulunulmuştur. Demek ki çıkarım bir sonuçtan başka bir sonuç elde etmektir. Demek ki nereye gideceklerini, hangi müzeleri göreceklerini daha yola çıkmadan kararlaştırmışlar bile cümlesi evet çıkarım bildirmektedir. Beşinci cümlede beğenme durumu sezdirilmiştir. İşte böyle bilinçli gezmek, seyahat etmeyi bilmek, ciddi bir ön hazırlık yapmak, bilgilenmek demektir. Burada evet bu tür turistler için bir beğeni söz konusudur. Ancak ikinci cümlede aşamalı bir duruma yer verilmiştir diyor. Ülkemize gelen genç turistlere dikkatlice bakın dediğimizde aşamalı bir durum kesinlikle verilmemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir.